Ve canlarım, İstanbul'da ikinci günden herkese günaydın kızlar. Bir kalktım ki daha perdeler kapalı. Doğa Hanım uyuyor. Ay Kader ablam kuzeninde kaldım ben dün. Yani ablam dediğim o kadar çok sevdiğim birinde. Ee, sağ olsun bizi böyle burada misafir etti ve kahvaltı sofrasına bakar mısınız? Özenle hazırlamış her şeyi. Zaten biliyorsunuz <laughs> zeytin ve şu peynir çeşitleri ve salam. Bana olsa yeterli. Sabah da gitmiş şimdi mis gibi e, simit. Buranın da gerçekten İstanbul simitleri, poğaçaları bir harika oluyor. Açma almış ve şimdi yumurta da pişireceğiz çocuklara. Bu arada bakar mısınız? Evinin bu köşesine bayıldım, bayıldım kızlar. O kadar modern, o kadar tatlı, o kadar böyle ya şık, hoş olmuş ki bayıldım. Antresi burası.
Herhalde.
Kız günaydın ablam, ablam işte kızlar, ablam.
Günaydın. Evet bak sabah sabah ablam.
Evet. Sabah sabah ablam bizden önce kalkmış, kahvaltıyı hazırlamış. Her eve lazım böyle abla.
Herhalde.
Kız ben İstanbul'a taşınmaya karar verdim.
Ay keşke, nasıl mutlu olurum. Keşke.
Ama sen hep seninle kalacağım.
Güzel olur ya.
<laughs> Haftanın üç gün sendeyim.
Evet bence de. Hep benle kal. Oh mis. Ama ben işe gittiğim için yemekleri sen yapmak zorunda kalırsın.
Kız yaparım. Sen kahvaltı hazırla, ben yemekleri yapayım.
Güzelmiş. Tamam, bana uyar.
Ay Kader ablam.
Canım benim.
Canımın içi. Kızlar bu arada e, Kader ablam bekarken de yani bu Ankara, İstanbul'da bir sürü kişi var.
Ay evet.
Hani anlatmıştım. Dayımlar, teyzemler. Tabii ki hepsinin yeri ayrı. Ama yok, onlar da kalmadan işim rast gitmez. Mümkün değil.
Evet.
Direkt böyle şey. Onlar da kalmak isterdim böyle. Gece yarılarına kadar otururduk. Sohbet, balkon muhabbeti.
Ne güzel.
Kız ne güzeldi.
Evet.
Vallahi canım benim. Öyle işte kızlarcığım, biz şimdi afiyetle bunları yiyelim. Sonra gene görüşürüz. Hepinizi çok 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 öpüyorum. İstanbul'dayız. Perdeleri de açtık kızlar ama o kadar böyle bir kapalı bir hava var ki İstanbul sabahı. Şansımıza bugün tüm gün yağmurlu. Tüm gün. Tüm gün yağmurlu. Ay vallahi da acıktık da biraz. Uyandım mı babişkon? Morti'yi de buraya yatırdık bugün. Hadi canım gel, kahvaltı hazır. Ve bakın Tarçın. Bu da ablamın kedisi.
Açayım kapıyı.
Hayır hayır sakın. Sakın Alya.
Bak açtım.
Sakın. Balkona koymuş. Biz hani tedirgin olmayalım diye. Tarçın gel. Gel teyzem. Gel. Gel gel gel. Gel gel.
Kız gel. Ya yazık ya.
Kız bir de kız.
Hem e, insan içi gidiyor burada olmasına ama şimdi de alamayız içeri yani. Ne kadar her ne kadar sevsen de gene bir tedirginlik oluyor kızlar. Gel gel çok güzelsin gel. Ay yerim seni.
Ne sosu yok mu?
Ve dondurma zamanı. Sosu yok mu abisi?
Sos yok. Ben naturel dondurma.
Natürel. Oreo'lu, bademli, cevizli hepsi var.
Nem. Nem.
Tamam anneciğim.
Buyurun.
Kuzum sen?
Ne yaparsınız bakalım?
<laughs> Dayım geldi bakalım.
Tamam bak hemen arabayı alıyorum.
Biz düğün evine geri geldik kızlar. Annem bize terlik almış. Begüm'le ikimize. Begüm'ünki bu. Benimki de bu. Bu.
Bir tanesi şey ablanın. Ha, bu ablanın.
Begüm seninkine bakayım kız.
Terliğine mi?
Terliğin düz seninki.
Güzide yengenin e,
Benimki topuklu.
Evet.
hediyesi bileklikler.
Ay canım benim ya.
Nerede? Ay Güzide yenge çok teşekkür ederim.
Annem Çeşme'ye gitmişti. Begüm'le bize de bunlardan almış.
Tabii en güzelini gelin almış.
Kız çok güzel. En güzeli gelini almış, evet. Ge- gelini mavi dedi, onu seçti.
En kilolu.
Evet, çünkü çocuğun bilekliği.
Çok güzel. Begüm'ü taksana göstereyim.
Bu da senin bilekliğin. Aç.
Ben şimdi gösteremeyeceğim kendimi.
Güzide yengen aldı.
Bakar mısınız kızlar? Çok güzel oluyor. Düz bir şeyle falan değil mi Begüm görmek? Tam böyle yazlık elbiselerle harika. Anneciğim. Şu da benimki kızlar.
YouTuber oluyorum.
Kız Begüm istersen değiştirelim.
Hayır. Teşekkürler.
Vallahi değiştirelim. Gel gel.
Hayır.
Kız bak mor da güzel.
Hayır, hayır, hayır.
Bak bak güzel.
Kandıramadı.
Kayınvalideme ayıp olur. Bana en güzelini almış. <laughs>
<laughs> Ay kızlar güle güle kullanalım canım benim.
Duygu abla beni meşhur edecek.
Annem Çeşme'den aldıklarını çıkarıyor şimdi.
Böyle kızmasını falan da çekseydin.
Ha çekeceğim, onu da çekeceğim, göstereceğim. Şunu da yengem almış biz de böyle Çeşme'den hediye canım benim. Seninkine bakayım da.
Sen de içer misin Murat abi?
Çok güzel. Harika.
Ne oldu?
Şunu da çantasına koy anne.
Acıdı mı?
Bunu evde takarsın.
Acıdı mı?
Evde takalım annem, getir onları.
Evet, vermem.
Ver.
Evde takacak. Annen sana takacak.
Tamam. Emir Çınar'ın arabasının sesi geliyor.
Bunu da bana Sevim yengen aldı.
Ay çok güzel anne.
O bir bana hediye.
Çeşme. Çeşme hediyesi. Şunu da annem kendine almış kızlar. Bakar mısınız güzelliğe? Alaçatı'dan mı aldın anne bunu? Ay vallahi harika.
Ben çıkarmam bunu.
Güle güle kullan. Anahtarlık. Ve kızlar biz çıktık şimdi. Dayıcığımı da aldık yanımıza. Hem beraber gezelim diye hem de hiçbir yolu bilmiyoruz. Dayım her yeri bize tarif edecek. Önce mezarlığa gideceğiz. Oradan da bir yere çay içmeye deniz kenarına.
Yok ya ben bilmeyeceğim. Allah.
Dayıcım sen öne geç. Öne.
Tamam canım.
Ve, ve canlarım, şimdi de e, mezarlığa geldik. Yakın zamanda en son e, annem Covid olduğunda dedem vefat etmişti. Hatta o zaman ben de Covid'tim. E, oradaki vlogumu izleyenler bilirler. Dedemi kaybetmiştik ve şimdi dedemin, anneannemin ve dayımın e, mezarlığına gidiyoruz. Hepsi bir arada zaten, aile mezarlığı. Şimdi onları bir gelmişken ziyaret etmek istedim ki dedemin şeyinde biz de Covid olduğumuz için zaten cenazeye katılamamıştım. Şimdi en azından... Ay bir dakika, köpek var Murat. Köpek var. Nasıl geleyim? Kızlar, köpek vardı. Bir mezarın üstünde üç tane köpek. Neyse şimdi işte oraya gidiyoruz. Duamızı edeceğiz. Ee, en kenardan yürüyorum burada. Mezarlıklara basmayalım diye. Öyle işte. Yani böyle böyle kızlar. Allah bütün ölmüşlerimizin ruhunu şad etsin. Mekan cennet olsun. Hepsinin inşallah. Toprakları bol olsun. Evet, şimdi mezarlığı ve burayı çekmeyeceğim çünkü annem gözü gördüğü için <laughs> üzülüyor. O yüzden de duamızı edip gideceğiz. Görüşürüz yine.
Türkiye merhaba.
Türkiye merhaba. İyi misin sen nasıl? Bu abla çok süper. Sen de güzel, bu baba güzel, çocuk güzel.
<laughs>
Sen çok adamsın ya.
Çok teşekkür
Tamam,
Çok.
ederiz.
teşekkürler.
Tamam.
Adın ne?
O Mustafa.
Gerçekten nerelisin?
Evet, Mustafa Senegal.
Ha.
Evet, Senegal. Müslüman. Aşhadu en la ilahe illallah, aşhadu Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ya Barru, Ya Kerim, Ya Latif, Ya Cebbaru, La ilahe ente subhaneke ve teala, sen adamsın ya.
Ne güzel.
Ne güzel.
Selamlar.
Bu atlar var ya kaleci.
Hep duvarları falan boyamışlar.
Tabii canım.
Çok değişmiş dayı, değil mi?
Gel böyle kenara. Tabii canım, çok değişti.
Evlerin çoğu restore edilmiş, pansiyon olmuş, otel olmuş.
Hep pansiyon oldu. Turizme şey yapma buraya. Turist yerler ya.
Eskiden buralar şeydi. Normal bildiğiniz mahalle.
Gelecek abla merhaba.
İstanbul mahallesiydi böyle.
Ama eski evler hep bak zımbalar ya.
Eski evler. Evet dayı. Ay şunun güzelliği. Pencerelere bakın. Eski işte. Aliya gel. Ay sokağa yavaş yavaş giriyoruz. Buralar falan yoktu. Tabii yeni açılmış. Benim çocukluğumda.
Duygu bak Asyalar evini görüyor musun?
Asya Hanım'ın evi mi?
He.
Ya.
Şu binayı.
Şu.
Hı?
Kaç yıl önceki evi he dayı?
Evet, burada bak. Orada otel yapıyorlar bak orada.
Vay be. Vay be.
Kimin evi? Asyalar, Mineral bu. Şu bina var ya bak beyaz.
Çok eski evi.
Uzun.
Kaç yıl önce ha? kırk yıl önce belki.
Tabii canım.
elli yıl önce.
Hiç şimdi şey yapmaz. Restore etmiyorlar abi.
Ya baba ya.
Murat ne yapıyorsun, daldın?
Bir taneydi oğlum.
Ayasofya. Küçük Ayasofya mı dayı bura?
Tabii küçük Ayasofya.
Küçük Ayasofya.
Aman Caddesi.
Küçük Ayasofya Caddesi.
Yemek yiyor ya.
Şurası ileride, burası karakol. Karakolun hemen yanında. Ee, çocukluğumun geçtiği, yani burada hep parka götürdü rahmetli dedem beni. O ilerideki park hala park tabii ki. Şu ileride yine bir böyle fırınlar mırınlar bir şeyler var. Böyle işte kızlar ya, çok güzel. Bakın burası da mahallenin manavıydı. Ay bir dur abi. Kızlar bu manav Türk filmlerinde bile geçiyor. Çok eskisi böyle. Hatta Müjdat'ın İffet diye bir şey vardı. Ee, yok ya bir manav şeyleri vardı, filmleri. Hep işte burada çekilmişti. Ay bu da işte o dediğim yer. Burası mı? Evet. Hamza Bakkal burası. Ay kokusu aynı. Şimdi küçülmüş tabii ki. Hamza abi yok. Oğlu var ama tabii ki küçülmüş. Ama ben burayı rüyamda bile gördüm vallahi. Küçücük olmuş şimdi. Buradan açık salam kestirirdi anneannem. Peynirimizi hepsini buradan alırdık. Burası da büfeydi kızlar. Tost falan yaparlardı. Dayım bize buradan tost alırdı bazen. Ay çok güzeldi ya. Ama hepsi kapanmış. Hepsi tarih olmuş.
Bundan alsana bunu ye.
Evet. Buralar hep handı kızlar. Aa, giriş kapısı değişmiş. Burası handı ve içeride bir sürü atölye vardı hatta. Evet, şurası bile dedemin atölyesiydi. İçeride de böyle birkaç tane atölyesi vardı. Orası onun iş yerleriydi böyle. Evden çıkardı buraya giderdi işte canım benim. Ve evleri de burasıydı ya. Ay. O kadar duygulandım ki. Şu balkon anneannemin de. Şimdi kapatmışlar. Cam balkon falan yoktu o zaman. Mavi. Rengi aynı kızlar. Hiç boyanmamış. Yemin ederim kırk yıldır aynı rengi.
Of anneannem. Bura değil mi dayı?
Bizim he.
Canım benim.
Buraları yapalım.
Değiştirmişler. Buraya yatak odası.
Tabii canım.
Şurası da balkonuydu.
Evet.
Salon balkonuydu.
Mahvetmişler.
Evet ya.
Gel.
Eski hiçbir özelliği kalmamış.
Gel.
Şurası bakkalımız da Arif Bakkal tabii şimdi.
Arif Bakkal ha.
Yok hepsi hiçbir hayatta değil.
Hepsi mavi.
Ay şuraya bak dayı. Burada arkadaşlarım falan olurdu.
Şurada bizim binamız burada. Murat bura bizim ev mi?
Bu da bizim. Bak. Murat burasıydı. Tabii böyle demirler falan böyle değildi. Maviydi demirler.
Şimdi bunlar hep pansiyon kullanıyorlar.
Beyazdı. Tabii hepsi.
Allah Allah.
Hepsi değişmiş.
Bunlar hep öyle oldu ya.
Şimdi binanın içine gireceğim. Bir kokusuna bakacağım böyle.
Deniz Palas.
O deniz kokusu var, nem kokusu var, rutubet kokusu var ama. Ay aynı yemin ederim ya. Canım anneannem. İşte buradaydı kızlar. Kapısı, her şey değişmiş tabii ki her şey. Terası bile vardı. Buradan çıkıyordunuz kaç kat terası vardı, denize bakıyordu. Çok güzeldi. Bura komşumuzdu. Hepsi değişmiş tabii. Oh öyle işte. Burada dedemin sürekli dayımın bize çikolata aldığı bakkaldı kızlar. Hemen buradan isterdik. Arif amca iki tane mis süt. O zaman mis süt vardı. Süt getirirdi. Çikolata getirirdi. Kola getirirdi bize. Değil mi dayı? Hepsi rahmetli oldu ya.
Aynen.
Anne hadi içeri git.
Şimdi ev yıkıldı. Onların sokağı burası da sen bak şurada ahşap evde oturuyordu şurada.
Kızlar. Hangi ahşap yer dayı?
Yıkıldı şimdi ev bak. Bu binayı yaptılar buraya.
He.
Şu binanın yanında ahşap bir ev vardı burada.
Yerine.
İki katlı.
Kızlar bu binanın yerinde. Evet dayı hatırlıyorum.
Aşağıda.
Bülent abilerin evi değil mi?
Ha ha.
Ha, ha.
Köşede Bülent abiler onun yanında Seda Sayan oturuyordu şuradaki.
Şuna bak.
Ya.
Seda Sayan'ın evi kızlar.
Eski.
Eski evi yani eski evinin yeri diyeyim.
Hmm.
Anneannemin çok eski komşularıymış. Burada oturuyormuş kendisi.
Şurası amcanın koltuk dükkanıydı.
Burası koltuk dükkanıydı amcamızın, evet.
Hadi.
Vay be, hepsi gitti. Hepsi kapandı. Hep buralar iş yeri olmuş. Şey, evet.
Pansiyon olmalı.
Şurası da halasının evi. Seda Sayan'ın. Anneannemin üstünde oturuyordu. Hala oradan oturuyor. Öldüler mi onlar?
Kim?
Halası. Dayı.
Öldü öldü halası öldü.
Öldü mü?
Tabii.
E burada kim oturuyor şimdi?
Oğlu oturuyor. Bir tek oğlu kaldı Atakan yani.
Oğul oturuyor Apo. Vay be. Ay dayı şuna bak ya. Böyle kızlar vallahi çok güzel işte ya. Tavukçu falan kapanmış dayı.
Tavuk mavuk çıkarmadık.
Hiçbir şey kalmamış.
Girdik.
Çok değişmiş.
Ha? Baktık öyle.
Ya kaldırma, kaldırma, kaldırma. Araba geliyor. Doğan, hadi yanına.
Kızlar bakın sahili buldum, denizi buldum. Sahil kenarında çay içecek <laughs> bir yer bulamasam da bu sahilde. Ama denizi buldum. Hemen yanına gidiyorum. Bak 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 bak. Gel gel bir şey olmaz.
Anne bak.
Yosun var ya anne. Burası kıyı yavrum, bir şey olmaz. Ay şu sesi.
Tamam da yosunlar kaygan işte.
Sesi bile yetiyor yemin ederim.
Tamam.
Dayı bura derin midir?
He?
Şura hemen şurası derin midir?
Ya derini bırak buradan ayak şuradan yok ki kayar Allah korusun.
Kayar. Kayar gider evet. Oh mis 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 kokusu. Ay çok güzel. İstanbul denizi. Kızlar nasıl güzel ya.
Zeytinburnu, Bakırköy böyle adalar, adalar her şey böyle.
Zeytinburnu, Bakırköy, adalar. Çok yaşa.
Karşı tarafa.
Karşısı nere dayı?
Tam o dün gittiğimiz yerler var ya, yüksek binalar.
Evet, evet. Oltalarla burada balık tutuyorlar. Şu denizin valla kokusu bile o kadar ya o kadar güzel dinlendiriyor ki şu an. Bütün yorgunluğum, her şeyim geçti şu an. Ha canım. Teyzeme geldik. Teyzemin sitesi. Ay gökdelenler gibi ya. O kadar yüksek ki kızlar burada. Böyle binalar. Şimdi evine gideceğiz. Ve teyzemlerdeyiz kızlar. Teyzeciğim aşırı o kadar güzel yemekler yapmış ki şimdi onları yedik. Ve bakın yine bol narlı aşureme kavuştum. Ellerine sağlık teyzem. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Kız tarçın var mı İrem?
Var. Var.
Tamam. Hadi ben alayım aşuremi gideyim içeri.
Var tatlım, var tatlım, var tatlım.
İroşum, İroşum. Eviniz çok güzel canım benim. Güle güle oturun teyzeciğim.
Ay canım benim, teşekkür ederim.
Bu evi yeni aldı. Öbür evini değiştirdi. Misler gibi vallahi çok da güzel.
Döküyorum abla.
Manzaraya bakın. Dök dök kuzum bolca. Tamam.
Oo.